Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle squishy'me puan veriyoruz. Kuromi on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü şakıltısı biraz çok gelmiyordu. Tamam, diğerine geçebiliriz. Arkadaşlar bu arada ben Azerim, yani Türkler de bakabilir Azeri'de ama Türkçe konuşuyorum. Ekmek kaç puan? on üzerinden on. Çünkü çok güzel olmuştu bunlar. Hem bunu ben sandviç olarak e, işletiyordum. Öyle. İşte bunlar güzel sıfatlar falan. Şakıltısı da çok güzel. Bunu sevdim ben. E, bunu çok sevmedim. Ben on üzerinden sekiz verdim. Ona göre yani orta. Çok da güzel değil. Rengi biraz şey yaptım. Ona göre çok da beğenmedim. Bunu on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü biraz e, aralarında beyazlar var onlara göre. Arkası da biraz şey olmuş. Biraz şiş. Yani şiş olması güzel ama rengi biraz bana şey geldi. Kendim yapmıştım. İyi işte. Pembiş yazmıyordu ona göre. Ben böyle yaptım. Arkadaşlar kaç tane var, kaç tane. Hey, bunu on üzerinden on çok beğendim. Yaparken de beğenmiştim. Böyle. Budur gibi bir şey. Evet, çok güzel. Beğendim. Ben bu ım, musikili koymak istedim ama sonra vazgeçtim. İşte üzerinden sesimi koyayım dedim. on üzerinden on. Çok sevdim bunu. Çok güzel. Arkadaşlar e, oradan ses geliyordu. Ona göre ben seslendirdim böyle. Yoksa yapmazdım. Takisi çok beğendim. Arkadaşlar çok beğendim takisi. Takisi önceden beğenmiştim ben. Çünkü renkleri, şakıltısı çok güzel, mükemmel. Bu on üzerinden yedi çünkü böyle sıkılmıyordu. Çok şeydi, berk falandı. Bunu biraz sevmedim diyebiliriz. Ama yine de güzel. Ben her şeyi güzel söylerim. Bu ne? Alifon çok güzel. on üzerinden on. Bunu beğendim. Arkadaşlar ikinci partı bilmiyorum. Yapar mıyım, yapmaz mıyım? Onu tam bilmiyorum. Ona göre böyle konuşalım işte hem de. on üzerinden dokuz şeyde. on üzerinden on. Bunun adı neydi unuttum. Böyle çikolata gibi bir şey. Bunu on üzerinden on. Çünkü çok güzeldi, mükemmeldi.
E, Squid Game şekeri. Ben bunu beğendim. on üzerinden on. Arkadaşlar bunu çok zor yapıyoruz biz. Vallahi kesmesi çok zor ama yine de yapıyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar sizleri de öpüyorum. Hmm. Evet. Bunu aslında ben bir abur cubur klokundan yaptım. Yani kendim renklemedim. Yanlış anlamayın. Aa. Aa, çok güzel bu da. on üzerinden ondu galiba. Evet çok güzel. Aa, orta gibi. Çok güzel. Hmm. Bunu çok ezemiyordum çünkü berk yapılmıştı biraz. on üzerinden dokuz verdim bunu. Hmm, ruj da güzel. on üzerinden on bir çünkü çok sevdim. Ee, böyle güzel renkler olmuş. Ee, bunu bunu o pudrayla beraber yaptım ben. Bu efsane. Efsane arkadaşlar. on üzerinden milyar milyar arkadaşlar. Çok güzel. Bunu arkadaşıma yapmak istedim. Sonra ben yaptım. Kendim istedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve arkadaşlar iki parti yapmayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Can kolar.